Yol Hikayesi, Geçmiş Zaman Seyyahı. Dar ağacında doğduğum vakit yazdımdı yağmursuz kentlerin saçak altı sancılarını. Avuçlarında biriken kirleri yüzlerine çarpıp aminlediğinde insanoğlu, kuruyordu bulutta damla, nehirde su. Urgana üfleyen bir meczuptu beni ilhamın eşiğinde tutan. Yaz dedi bana, yaz ki ciğerine hava, kalbine acı dolsun, dolsun da yaşa. İlmeğin hikayesini dinledim ilkin. Son nefesi kılcallarında tutan ilmeğin suskunluğundan mana sezdim. Kayıt düştüm parşömen parçasına. Teşrinlerin son günleriydi. Bir zamanlar ki el dokuması yün deve heybesinde kente girdiğinde, narin kadın ellerinde kendirin ince ince, sonra kalın kalın örüldüğünü, kaçak kervan yolcusunun çöl yanığı boynuna sarıldığını, hay diye diye can dilenen mücrimi anlattı sağ yanıma. Solumda başka bir acının şerbeti vardı. Öznesi mezatta satılmış edilgen kalabalıklar arasından yürüyüp gittim öylece. Yorgun ve susuz geçtim derbentleri, taş oyuklarda geceledim. Ateşim, meşalem yoktu. Korkmadım vahşilerden, kendi gölgem kadar. Belleğimin simsiyah bir köşesindeydi bilgisi nereye gittiğimin. Elimde ne harita vardı, ne çizilmiş bir rota. Ayaklarımda açılan yaralardan kan ve irin sızıyordu. Kantaron yağından bir ecza sürdüler bir handa. Atın nerede diyorlardı. Atsız mı çıktım bu yola? Binitim bedenimdi oysa. Rahvan yürüyüşüm yoktu. Dört nal bilmezdim. Tulparlar hep eski devirlerde kalmıştı. Bulgur aşı ve bir tas ayran koydular önüme. Belimdeki kılıca ve deri kınında taşıdığım hançere güldüler. Bir kıyıcı olamayacak kadar fakir ve aciz buldular beni. Nar bahçeleri sıra sıra bir şehirden geçerken nar verdiler elime. Tadına kandım, çokluğa imrendim, ağacı görmedim, toprağı saymadım. Bir su başını tuttum gide gide, su aklımı aldı, bent kurdum üstüne. Çubuk içerken suyumu seyre daldım, sesinde şiirler yıkayıp, pırıltısında meşk eyledim. Sonra bir gün usandım bütün bunlardan. Yolcuydum ben ki vazifem yürümekti. Başına kuşlar tüneyen Mecnun'la Leyla'ya kasideler söylediğimiz günlerin aylaklığıyla bedevi çadırlarında göz süzdüğüm çengilerin işvesine aldandım. Sazende nameleri, hanende meyanları içinde kâm almanın muradında rint oldum.
Bir yolcu olduğumu bilmiyorlardı. Ben de unuttum. Kervanını bekleyen bir tüccar sandılar beni. Gümüş ve altın keselerini kuşağımda sandılar. Görkemli bir çadırda uyuttular, uyuttular beni. Uyandığımda ne üstümde çadır vardı, ne belimde kuşak. Deri kılıflı hançer kayıp, en yitik kendim idi. Pusulasız yürüdüğüm sahralarda yıllar geçti. Beni kutsadılar her mahalde. Yürüyen yol alırdı, varırdı menzil ama ben yola mahkum idim veya yolu bitiremedim diye mahkum edildim. İşte o gün ki yol bir dar ağacına çıktı. Tuttular kollarımdan, yüzüme okundu hüküm. Yağlı urgandan ilmeği geçirdiklerinde boynuma, narin kadın ellerinin sıcaklığı değiyordu tenime. Hancı, konakçı, bedeviler, çengiler, nar verenler ve su bendi seyretmedeydi beni. Son sözümü sordular. Yazılsın hikayem dedim.